Selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok az kaldı. Tabii geçen sefer sormuştum hangi karakterim Ruffs demiştiniz. <laughs> Günlerdir sadece Ruffs oynuyorum. Günlerdir. Şaka gibi. Çok uğraştım. Çok çabaladım ama sonunda sonuna geldim yani. <sighs> Çok sıkıldım artık Ruffs oynamaktan. Başka bir karakter, Crow falan, Crow, Edgar falan oynamak istiyorum. Dur. Ah. on birde yirmi. yirmide on bir. on üç oldu. Hayır hayır hayır. At şunu. Yanlışlıkla öldüğüm için. on yedi. Tamam, ufak bir farkımız var. on dokuz on dokuz. iki yüz doksan sekiz mi? Hayır ya. iki üç maç falan var. Değil mi? Ama üç maç, iki üç maç falan arda arda kazanırsam herhalde alırız bunu. Öyle Kit var karşıda ama bizde de Doug var ama Kit beni çok tedirgin ediyor. Ha bu ne biçim şans böyle. Şu Wi-Fi hatasını ben koyacağım zaten. altı bir gerideyiz oğlum lan. altı bir. altı dört. Çünkü kiti aldım ben. Bazen bunu yaparsam da kayıt seviyesi geçmiş oluyorum. Çok zor bu kayıt seviyelerini geçmek. dokuza on bir. Güzel, fark iki. dokuza on sekiz. Oğlum bu video bayağı uzayacak bu gidişle ya. Bibi'yi kesemiyoruz çünkü bak. Bibi'yi kesemedik diye oyun kay oyun gitti. Ya ilk, hiç ustalıklar varken hiçbir zaman ustalık alamamıştım. Bunun kayıtlar var geldiğinde ustalık almaya başladım. İlk Bo'nu aldım zaten. Gördünüz zaten o videoyu. İzlediniz hatta, bayağı atalı oldu. Ya öf, ne biçim şans oğlum. Doug geldi önüme. Oğlum ya.
Hadi. on, on üç, on altı, on sekiz, hadi. Ha, bir kill daha alınsa oyun bitecek. Evet, sonuncuyu ben yaptım ha. Sonunda. Sonunda yani. İlk maçı video dışında kazandım. Tabii videodan önce yaklaşık bir otuz kırk maç falan oynadım ki yani bir iki yüz yetmiş sekiz hani bu noktaya kadar gelsin. Son iki üç maç kala zaten kayıt açmaya karar verdim. Bu anı kaydetmek istiyorum çünkü. beş, beş iki. iki beş gerideyiz zaten. Ben oradayım zannettim ya. Bazen öyle salaklıklar yapıyorum oyunda. Oh. Hadi ya, altı on beş şaka mı bu? on üç yirmi çevirebilirdik de bunu. Çok hızlı gelişti her şey. Biz ne yapabiliriz yani? Aa, son maç oğlum. Bunu kazanınca ünvan geliyor. Ben de çabuk unuttum bunu. Ya bunu kazanırsak ünvan geliyor. Hadi ya. Son maç. Son maç hadi. Son maç. Hadi son maç. Hadi. Hadi son maç. Heh, güzel başladım. Aa, mal gibi ölmezsek orada çok daha güzel olacak. Değiştik ortalığı biraz. Çünkü değişmek zorundayız. Son maç olmasını istiyorum. Hadi. Hadi hadi. Hiper şarjım boşa gitti. dokuz on dört, dokuz on altı, on sekiz on dokuz. Hadi. Ya of. Çok yaklaşmıştı bu sefer. Ne oldu? Artık gerçekten beş on gündür içim dışım Ruffs oldu. Gerçekten sırf bu ünvanı alacağım diye burada video dışında Kiju Kenji falan çıkarttım. Kutudan tabii ben de Kenji olmadığı için oynayamıyorum. Karşı tarafta Edgar var, şaka mı bu? Bu şaka mı ya? Son maç diye herhalde Supercell bu kadar naz yapıyor.
dokuz on sekiz hatta ne yapabiliriz ki bu noktadan sonra? Ama gördünüz zaten. İçimizden geçildi yani orada. Fang içimizden geçti. Burada beşinci kayıt seviyesini alacağım, hem de ünvanını alacağım. Ünvanlı olduğunu biliyorsunuz zaten. <laughs> Aslında eskiden Rafs'ın isminde yazıyordu. Sonra adamına portini soktular ya. Yazık. Sonra dediler nispet olmasın, sana geri veriyoruz. Dercesine ustalar koydular onu. Hop. Fang aferin lan. Dmike'ın içinden geçti. on yirmi. Hadi fazla bir fark yok. on dört. on altı. on sekiz. on dokuz. Hayır. Has. Ucundan bu Dynamike oç çıktı. Oç, oç, oç. Oç Mike, oç. Son maç diye herhalde bu kadar uzadı. Hatta iki maçı çok çabuk kazandım. Sonra bir türlü kazanamamaya başladım. Karşıda yine Dynamike var. Ve de Chester var. Süper. Chester bot zaten de. Gene de çok tehlikeli bir karakter ya. Karşı tarafta olduğu zaman. Hadi.
Tebrik ederim. Çok mutlu oldum bu almana. Ee, ben takımı kurarken hepinize çok inanarak aldım. Ve hala da çok inanıyorum.
dokuz yedi.
Kaybetsek de biz kaybederiz, kazansak biz.
Mike'ı şuradan alalım. Hı.
Ama e, bugünü geride bırakarak tamamen yarına odaklanmak istiyorum. Çünkü hepinizin yeteneğini biliyorum. Hepinizin neler başarabileceğini biliyorum.
on üç on altı lan hayır. on sekiz.
Arkadaşlar, hepinizin eline sağlık. Güzel bir gün geçirdik.
Mike çok tehlikeli ya. Tehlike saçıyor resmen. Acaba bende o kostüm var bu arada. on yediye yirmi iki şanssızlığa bakar mısınız ya? Ya bir maç için şurada takla atıyoruz resmen. Ben şurada yarım saattir Ruffs oynuyorum. Sırf on dokuz yirmi tane maç kazıp ünvan gelsin diye. Başka hiçbir şey için değil. Hadi ya. Gus var. Aha. Kenji ne yaptın adamım ya?
Böyle iple çeke çeke bekleyip pastanelerini böyle sporlar.
Yenilmek kötü oldu. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Nisa'nın dediği gibi üç gün yarışıyoruz. İlk gün kaybetmiş olabiliriz. Potaya girsek de girmesek de hepimiz elinden gelenin fazlasını yapacağımızı
on bir on beş. Belki oyun döner. on yedi.
Kazanmamamız için hiçbir neden yok. Sümeyye.
on dokuz. Ya bu ne? Ya bu ne şans? Bu nasıl şans? Bu ne biçim şans? Miko var karşı tarafta. Of. Miko'nun olmasına hiç sevinmedim ya.
Arkadaşlar şöyle bakıyorum. Kapının önünde demiştim ki çay saati biri böyle sorun alamazsak hiçbir şey demiyorum.
Zaten, zaten öldüm. O da Miko vardı çünkü.
Yani annesi, anne adayı kadın annesi. Yani ne bileyim alırsın alırsın. Ama yapamadık. Yapacak bir şey yok.
on iki, on beş, on altı. Anda Stu'nun gitmemesi gerekiyor. Stu, Allah'ını seversen. Hah. Miko ultiyi boşa sıktı galiba. on sekize yirmi. Ya! Ya biliyorum. Sırf piçlik olsun diye böyle oluyor. Sırf bir maç kaldı diye önüme zor zor rakipler getiriyor ki daha çok oynayayım, daha çok oynayayım. Hep böyle. Hmm.
Teşekkür ederim.
Ay.
Sizi çok
Bu maç dönmez ya.
Zaten sabah beşte.
Bu maç gitti şimdiden belli yani. Ne yaparsan yap gitti maç. Ben karışmayacağım bütün işe. Tabii pusuya da yatamam sürekli. Ama bu Mina ne yapıyor? Ya şu Kenji'yi alabilsem olurdu da Kenji'yi alamadım. Şaka gibi.
Ee, ben
Bakın bak. beş yüz gelince bakın şurada beşinci sev-, kayıt seviyesine geliyor.
belli olan
beşinci kayıt seviyesi. Ne zaman dördüncü kayıt seviyesi olduğumu unuttum yani. O kadar uzun zaman oldu.
söylediği gibi e, ben her güne sabahlara
Bakalım beni kime verdi merak ediyorum. Mortis mi? Oh.
çok e,
Aldım. Tamam. beşe sekiz. Neyse fark, fazla fark yok bence. Döner bu. Döner döner. beşe on ya. Mike ne yapıyorsun gerizekalı? Mike gerizekalı çıktı. Hiçbir şey yapmıyor.
Bir hamur
Ah, on ikide yirmi. Ah.
İnşallah kaybedeceğiz. İnşallah kaybedeceğiz.
on sekiz. on yedi. Hadi. on dokuz. Gale hadi bir şey yap. Ne? Sonunda oldu. Sonunda oldu bu arada. Şükür lan. Yuh, yirmi bin diyor. Bu arada şunu da alalım. Oğlum lan. Of. Yalnız bu arada kayıt seviyesi nerede gözüküyor? Ha, şuradan değil mi? altıya geçemeyiz bu arada. <laughs> altı çok zor çünkü. Neyse. Bu videoyu burada kapatıyorum. Zaten erken yatmam lazım. Yarım saatten fazladır uğraşıyorum şu <laughs> gerizekalı karakterin ünvanını almak için. Sonunda aldım yani. Son maçı da kazandım. Neyse, şimdiden teşekkürler. Ben yatmaya gidiyorum hadi. Kaçanze seviliyor ki.